Sevgili 4. sınıf öğrencileri, herkese merhabalar. Kanalıma ve dersime hoş geldiniz. Bugün fen bilimleri dersimizde maddenin halleri konusunu öğreniyoruz. Evet, daha önceki derslerimizde maddeyi niteleyen özelliklerden bahsettik ve maddenin ölçülebilir özelliklerini öğrenmiş olduk. Şimdi maddenin doğada 3 farklı halde, yani katı, sıvı ve gaz halde bulunduğu ile ilgili konuyu gelin birlikte öğrenelim. Evet, hazırsanız kalemlerimiz ve defterlerimiz de yanımızdaysa hemen dersimize başlayalım bakalım. Evet, uzayda yer kaplayan belli bir kütlesi ve hacmi olan her şeye biz ne diyoruz çocuklar? Madde diyoruz. Isı, ışık, gölge ve elektrik gibi şeyler, bunlar madde değil. Çünkü neden? Çünkü ölçülebilir özellikleri yok. Yani kütlesi ve hacmi ölçülemiyor. Ölçülemediği için de biz bunlara madde diyemiyoruz. Doğada da maddeler çocuklar 3 halde bulunuyor. Evet, örneğin buzdolabına donması için koyduğumuz su sıvı halde. Bir süre sonra su ne oluyor? Donuyor ve katı hale, yani buza dönüşüyor. Bu maddenin katı halidir. Buzu dolaptan çıkardığımızda ne oluyor? Eriyor ve suya dönüşüyor, değil mi? Bakın, katıdan sıvı hale dönüş var. Bu da maddenin sıvı haline örnektir. Suyu çaydanlığa koyup bu sefer kaynattığımız zaman ne oluyor su? Buharlaşıyor. Sıvı halden gaz haline dönüşmüş oluyor. Evet, bu şekilde doğada çocuklar maddenin 3 hali de aynı anda bulunabiliyor. Örneğin bulutlar gaz halde, sular sıvı halde, dağlar, taşlar, ağaçlar, bunların hepsi de katı halde olarak yeryüzünde bulunmakta. Evet, şimdi gelelim maddenin katı halinin özelliklerini birlikte öğrenelim. Evet, katıların belli bir şekli ve hacmi vardır çocuklar. Elle tutulurlar ve gözle görülürler. Akışkan değillerdir sıvılar gibi. Nereye konulursa konulsun şekli değişmez. Kendilerine ait bir şekli vardır. Sıvılar o şekilde değil. Sıvılar nereye konulursa o kabın şeklini alıyor ama katılar o şekilde değil. Nereye konulursa konulsun şekli değişmiyor. Katı maddeler sıkıştırılamıyor. Yalnız ince taneli katı maddeler çocuklar bulundukları kabın şeklini alıyorlar. Sıvılar gibi akışkanlık gösterebiliyorlar ama bu sıvı olduklarını göstermez çocuklar. Sadece bunlar ince taneli katı maddeler bunları yapabiliyor. Örneğin şeker, un, tuz, mercimek, kahve, pirinç, bunlar bulundukları kabın şeklini alabiliyorlar. Ama bunlar ince taneli katı maddelerdir.
Maddenin en düzenli hali katı maddedir. Katı maddelere dışarıdan bir etki uygulanmadığı sürece şekilleri değişmez çocuklar. Şekillerin değişmesi için onları kırmak, kesmek, ezmek gerekmektedir. Yani bir kuvvet uygulamamız gerekiyor. Örneğin karpuzu yiyebilmemiz için ne yapıyoruz? Onu kesiyoruz veya kırıyoruz. Böylece şekli değişmiş oluyor. Veya mermerler, taşlar kırılarak, kesilerek belirli bir şekillerde yapılara ve heykellere dönüşebiliyor. Evet, katılar bulundukları kabın şeklini almaz çocuklar. Şimdi geldik sıvının özelliklerine. Belirli bir şekli olmayan, konuldukları kabın şeklini alan maddeye biz sıvı maddeler diyoruz. Evet, bunların belli bir şekli yok ama konuldukları kabın şeklini alıyor. Evet, sıvı maddeler akışkan maddelerdir. Belirli bir şekilleri yoktur. Konuldukları kabın şeklini alır dedik. Sıkıştırılamazlar. Kütlesi ve hacmi vardır. Aynı katılar gibi bunların da kütlesi ve hacmi var. Su, çay, meyve suyu, süt, ayran, sıvı yağ, bunların hepsi sıvı yağ örnek maddelerdir. Geldik şimdi maddenin gaz haline. Su buharı, hava, yemekten çıkan buhar, araba egzozundan çıkan dumanlar, fabrika bacalarından çıkan dumanlar, bunların hepsi gaz maddelere örnek verilebilir. Gazların özellikleri çocuklar, belirli şekilleri yoktur. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Bunlar da sıvılara benziyor bu özelliklerinden. Bulundukları ortamda yayılırlar. Bulundukları ortamı kaplarlar ve akışkandırlar. Gazlar bazen görünmezler ama hissedilebilir. Rüzgar eserken yüzümüze havayı hissederiz değil mi? Veya nefes alıp verirken havayı ciğerlerimize çekeriz. Bu da hissetmemizi sağlar. Evet, gazları hissederiz ama bazen görünmeyebilirler. Gazların bir özelliği de çocuklar maddenin en düzensiz haline sahiptir. Katılar en düzenli hale sahip, gazlar ise en düzensiz haline sahiptir. Çünkü uçuşkandır ve akıcı bir maddedir gazlar. Sıkıştırılabilirler, hatta sıkıştırılarak hacimleri küçültülebiliyor. Örneğin tüpün içerisindeki gaz. Tüpün içerisindeki gaz tüpün içerisine sıkıştırılarak koyulmuştur çocuklar. Kolonyayı elimize döktüğümüzde bir süre sonra ne oluyor? Kolonyanın kaybolduğunu fark ediyoruz. Sıvı haldeki kolonya ne oluyor? Gaz haline geçip buharlaşmış oluyor. Yani aynı madde hem sıvı hem de gaz halde bulunabiliyor. Gazlar çok küçük gözeneklerden çıkabiliyor çocuklar. Örneğin ocağı açık unuttuğumuzda tüpteki gaz ocağın gözeneklerinden dışarıya yayılıyor. Ocağın gaz kaçırdığını fark ettiğimizde ne yapacağız? Hemen ocağı kapatmamız gerekiyor ve ateşle kesinlikle yaklaşmamalıyız.
Evet sevgili arkadaşlar, doğada suyun katı, sıvı ve gaz olarak 3 halde bulunduğunu öğrenmiş olduk. Evet, tanecikler arasındaki yapıya yani düzene bakacak olursak nasıl? Katıların ve sıvıların sıkıştırılamayacağını söylemiştik değil mi? Çünkü içerisinde tanecikler arasında hiç boşluk yok çocuklar. Hiç boşluk olmadığı için, yani atom tanecikler arasında boşluk olmadığı için biz bunları sıkıştırmamız mümkün değil. O yüzden katılar ve sıvılar sıkıştırılamıyor. Ama gaz maddelerin içerisindeki tanecikler arasında boşluk olduğu için, uçuşkan bir yapıya sahip olduğu için çocuklar gazları bir seviyeye kadar sıkıştırmamız mümkündür. Evet, şimdi geldik doğru yanlış etkinliğine. Buz suyun katı halidir. Doğru mu yanlış mı çocuklar? Tabii ki de doğru. Katı maddeler sıkıştırılabilir. Yanlış. Katı maddeleri sıkıştıramıyoruz. Gazlar ortama kolayca yayılırlar. Uçuşkan oldukları için evet doğru. Katı maddeler dışarıdan etki olunca şekli değiştirilebilir. Doğru. Su buharlaşınca gaza dönüşür. Evet, çaydanlıktaki su ısıtılınca bu sefer neye dönüşüyor? Su buharına, yani gaza dönüşmüş oluyor. Doğru. Gazlar bulundukları kabın şeklini alırlar. Evet, kesinlikle doğrudur çocuklar. Evet, aşağıdaki maddelerin hangisi tamamen katıdır? Cetvel, bilye, pirinç, gazoz. Bakalım A şıkkına. Cetvel katı, bilye katı, pirinç küçük tanecikli katı, gazoz sıvı. Mercimek, tuz, sıvı yağ, ayran. Mercimek küçük tanecikli katı, tuz küçük tanecikli katı, sıvı yağ sıvı, ayran sıvı. Buz katı, şeker küçük tanecikli katı, un küçük tanecikli katı, tahta da katı, sirke sıvı, su sıvı, buhar gaz, kalem katı. Evet, hepsi tamamen katı olan C şıkkıdır sevgili arkadaşlar. Evet, dersimiz burada sona erdi çocuklar. Peki biz bu dersimizde neler öğrendik? Şöyle kısaca bir toparlayalım dersi. Maddeyi öğrendik. Maddenin doğada 3 farklı halde bulunduğunu bu dersimizde öğrendik. Katı, sıvı ve gaz. Katıların özellikleri belli bir şekli vardı. Akışkan değillerdi. Örneğin taş, buz, tahta, kalem, bilye bunlar katıya örnekti. Bulundukları kabın şeklini almıyordu. Kendilerine ait bir şekli vardı. Sıkıştırılamıyordu. Sıvıların ise belli bir şekli yoktu. Akışkandı. Konulduğu kabın şeklini alıyordu ve sıkıştırılamıyordu. Örneğin su, meyve suyu, süt, sirke, sıvı yağ bunlar sıvıya örnek olarak verilebilir. Gazların ise belli bir şekli yoktu. Konulduğu kaba yayılıyordu ve akışkandılar. Sıkıştırılabiliyorlar. Su buharı, egzoz gazı ve doğal gaz örnek verilebilir. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde benim anlatacaklarım bu kadardı. Bu ve bunun gibi derslerin de devamı için kanalıma abone olmayı ve derslerden haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.